Ötmeyen kuş.
Tamam tamam ben de tam.
Ötmeyen kuş. Eğlence. Abi heyecanlandım. Kimin? Abi öyle sorular sor. Abi bu ne program?
Ötmez. Doğru mu? Çekiyor abi.
Hangi, hangi kuş ötmez? Yani akla gelen ilk soru o kuş ötmez abi. Başka hangi kuş ötmez?
Bu soruyu çok hmm, bıldırcın.
Hangi kuş ötmez?
Yaşlı adam mı? Yaşlı adamı.
Ben gece kuşuyum abi. Benim kuşum öter.
Hangi kuş ötmez? Aklıma farklı kuşlar geliyor ama.
Bizim kuş ötüyor
<laughs> Ötüyor. Herhalde dedelerin kuşu ötmez.
Hangi kuş ötmez? Hangi kuş ötmez? O da bir soru. <laughs> Hepsi de öter. <laughs> Ötmeyen kuş var mı? Onu bilmiyorum ben. Ötmeyen kuşu keserler.
Baykuş.
Yarasa gerçi öter. Yok. Hangisi ötmez?
Baykuş da öter ama doğru. <laughs> Bilemedim.
Ben de bilemedim.
Hiç aklıma gelmedi.
Hangi kuş ötmez? Kuş ötmez. Vallahi baykuş öter. Niye ötmesin baykuş? Yok. Bu soruyu biliyordum ama şu an hatırlamıyorum.
Hangi kuş ötmez? Çok güzel. <laughs> İyi. İnanın hiç bilmiyorum. Hangisi?
Aydın'ın
Aydın'ın kuşu değil.
<laughs> Onu bilmem. <laughs> Onu bilmem.
Hmm, bilgim yok.
Bunun cevabını vermeyeyim ya. Yani verdiğim cevabı yayınlayamazsınız, o yüzden vermeyeyim.
<laughs> Hangi kuş ötmez? Ee, hangi kuş ötmez? <laughs> D, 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 D S P ötmez. <laughs> D S P ötmez.
Hangi kuş ötmez? Vallahi ne desem olur.
Ben öterim canım, ben kuştan fazla öterim, öterim yani. Söylerim. <laughs> Şarkı mı söyleyeyim? Dağlar dağımdır benim, dağlar dağımdır benim, dert ortağımdır benim, gam ortağımdır benim. Söyletme çok ağlarım, söyletme çok ağlarım, dersiz imansız dağlar, dilsiz imansız dağlar.